Ben tekrar teşekkür ediyorum. beş bin liradan ağalık yarışını başlıyorum, başlatıyorum. Yarışmacı arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Evet, ağalık yarışmamız başladı. beş bin T L ile başladık. ÇADEF Başkanımız Hayati Sözen'le devam ediyoruz.
Hayati Sözen ben. Ağanın üzerine laf söylenmez ama ben de beş bin beş yüz diyorum.
Muhtarımızla devam ediyoruz. Ayhan Akgül.
Ayhan Akgül, Hürriyet Mahalle Muhtarı. Ben de yedi bin beş yüz diyorum.
Evet, devam ediyoruz. Davul zurnayı da alanımıza davet ediyoruz. Arkadaşlar ad soyad ve rakamımızla devam edelim. Buyursunlar.
Bekir Araz, Arazlar İnşaat adına sekiz bin lira.
Yusuf Şahin elli beş İnşaat adına dokuz bin beş yüz.
Cemal Canlı, Datçapı adına dokuz bin.
Nereden çıkıp geldin söylesen kimlerdensin? Seni tanır gibiyim, hiç yabancı değilsin, hiç yabancı değil. Kanım kaynadı sana, otur şöyle yanıma, hiç gizleme boşuna. Sen kara sevdalısın, sen kara sevda. Gülcü misin, Laz mısın, gelin misin, kız mısın? Bakışlarından belli, sen Karadenizlisin, sen Karadenizlisin. Gülcü misin, Laz mısın, gelin misin, kız mısın? Güzelliğinden belli, sen Karadenizlisin, sen Karadenizlisin. Seni Allah gönderdi, istediğim gibisin.
Ve mevcut ağamız Eyüp Alkaptan'ı bir alkışlar mısınız? Mustafa Kılıç.
Eyüp abi, alanı bir açalım. Finale gideceğiz. Sanatçılarımız bizi bekliyor. Ama maddiyat, katkı da bizim için önemli diyoruz. Mikrofonu size takdim ediyorum.
Ben e, inanıyorum ki bu arkadaş da ağalığı alsa seneye buradaki yağlı güreşlere e, gerçekten ikinci bir takviye desteği de vereceğine inanıyorum inşallah. Ama yüz yirmi bin diyelim bakalım bir.
Az önce Eyüp abiye söylemiştim. İki başta da biz varız diye. Abiler kızmasın. Arada <laughs> gitti abiler şimdi. Baş başa kaldık. Biraz zorlayalım ama Eyüp abi çok hevesli. Yani kırmak da istemiyorum. Eyüp abi e, bizim derneğimizin kurucusu. Yani ayrıca kendim şahsen çok seviyorum. Saygı da duyuyorum. Abi sonuçta. Biraz devam edelim. yüz yirmi iki yapalım.
Mustafa Kılıç yüz yirmi iki bin dedi. Alkaptan'dayız.
Şimdi Celal abi rahmetlik, çok sevdiğim, e, saydığım bir milliyetçi Gölköylü bir abimizdi. Çok severdim kendini. O da beni severdi. Derneği kurduğum zaman e, köyden İstanbul'a açılış için dahi gelmişti kendisi. Ben e, bu arkadaşı daha yeni tanıyorum henüz. Babasını iyi tanıyorum. Ama biraz daha devam demek gerekiyor. Kendisinin de devam edeceğine inanıyorum. yüz yirmi beş bin lirayla devam diyorum.
Ağalık yüz yirmi beş bin olarak devam ediyor.
Şöyle yapayım ben o zaman. Eyüp, Eyüp abi e, devam edecek, bırakmayacak biliyorum. E, çünkü güreş, e, seneye güreş olayını o daha çok e, hevesli, gerçekleştireceğini söylüyor. Biz de ona güveniyoruz.
Telefon geldi. Devam diyorlar.
on beş bin lira bağış yapıyorum.
yirmi yapalım o zaman Mustafa abi.
En fazla bağışı ben yapmış oluyorum şu anda. on beş bin lira iyi bağış olmuş oluyor. on beş bin beş yüz elli beş olsun o zaman başkanım. on beş bin beş yüz elli beş lira olsun.
O zaman Mustafa Bey'e ben yürekten teşekkür ediyorum. Yeni dönem ağamız. Eyüp abi.
Değerli ağa adayı arkadaşlarım, buraya oturan arkadaşlarımın hepsi Doğan e, ve diğer ismini bilemediğim arkadaşlarım var. Bu köyün değerleri var. Ben onları çok e, takip ediyorum İstanbul'da. Çok güzel işler yapıyor. Seneye burada yağlı güreş yapacağız. Bakın değerli arkadaşımı da yeni tanıdım. Çok güzel bir arkadaşımız. Allah razı olsun. Ve e, burada üç yüz bin lira gibi bir Rakamla burada yağlı güreş ağalığını veya yağlı güreş festivalini başlatmak istiyorum. Ben dernek başkanımızla birlikte değerli iş adamlarımı ya arayacağız ya da dolanacağız tek tek. Kendilerinden üç yüz bin lira gibi bir İstanbul'daki iş adamlarımdan destek toplayıp derneğin kasasına koyacağız o parayı. Onunla da seneye burada ilk gün yağlı güreş, ikinci günde şarkı, türkü, eğlence yapacağız. Sizlere de uğrayacağız. Sözünüz Mustafa Bey. Yani buradaki yağlı güreşe, bunun dışında sonuna kadar yanımızdasınız. Çok teşekkür ediyorum.
Sevgili Mustafa abi, seni tebrik ediyorum. Çekmeköy'de oturan biriyim. İş adamımıza Mustafa Kılıç'a öncelikle bir alkış. Ağamıza hayırlı olsun diyelim. Mustafa abi son bir söz söyleyecek. Seni de ofiste ziyaret edeceğiz Mustafa abi bir televizyoncu olarak. Son sözünü alalım. Herhalde bir şey söyleyeceksin.
Ya ben e, daha önce hiç girmedim buraya, gelmedim. E, ama başkanım, başkanım e, başka biri yani. Onu da daha çocukluktan e, tanıyoruz. E, sağ olsun bizi teşvik etti. Onun da güzel hatırına geldik. Elimizden geleni bundan sonraki zamanlarda yapmaya hazırız.
Son olarak önceki dönem ağamız ve yeni dönem ağamız yüz yirmi beş bin T L ile hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Davuluna omuzlara kaldırıp ağamızı protokolde gezdiriyoruz. Erdal, omuzlarda bir resim alalım. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
İstediğim gibisin, huyun huyuma benzer. Sen bizim oralısın, sen bizim oral. Otur şöyle yanıma, kanım kaynadı sana. Hiç gizleme boşuna, sen kara sevdalısın, sen kara sevda. Gürcü misin, Laz mısın, gelin misin, kız mısın? Bakışlarından belli, sen Karadenizlisin, sen Karadenizlisin. Gelin misin, kız mısın, Gürcü müsün, Laz mısın? Güzelliğinden belli, sen Karadenizlisin, sen Karadenizlisin. İşlerin tıkırında, hadi gene iyisin. Yolunu mu şaşırdın, nereye gidiyorsun, nereye gide? Otur şöyle yanıma, kanım kaynadı sana. Hiç saklama boşuna, sen kara sevdalısın, sen kara sevda.
Gürcü müsün, Laz mısın, gelin misin, kız mısın? Bakışlarından belli. Sen Karadenizlisin, sen Karadenizlisin. Gürcü müsün, Laz mısın, gelin misin, kız mısın? Güzelliğinden belli. Oy canını yiyeyim. Sen Karadenizlisin, sen Karadenizlisin.